Merhaba dikiş sınıfı. Bugün size kemer boyutlarını hesaplamayı anlatacağım. Yani etek veya pantolon dikerken eğer pratik bir kalıp çıkardıysanız daha sonradan kemer yapmaya sıra geldiğinde hesaplamada bazı sıkıntılar oluyor. Bizim kemer boyutlarını hesaplayabilmemiz için önce kemerimizin yani eteğimizin belinin kaç santim olduğunu bulmamız gerekiyor. Ön etek ve arka etek toplamını bulmamız gerekiyor. Bel. Yani mezurayı alacağız. Önden etek belinin şekline göre ölçeceğiz. Bir de geleceğiz. Arka eteğin ölçüsünü ölçeceğiz. Diyelim ki e, burası yetmiş beş santim çıktı. Belimiz yetmiş beş santim çıktı. Şu formüle göre yapıyoruz. Karışık gelirse veya anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda sorabilirsiniz. E, cevaplarım hepsini. Kemerimizin enini ne kadar istiyoruz? İşte eteğimiz kalın bir kemer mi olacak? Eteğimiz ince bir kemer mi olacak? Ona göre karar vereceğiz. Diyelim ki kemer genişliğimizi üç santim, bitmişini üç santim istiyoruz. Yani kemerimizin enini hesaplarken kemer genişliği çarpı iki santimetre vereceğiz. Kemer genişliğimizi diyelim ki üç santim istiyoruz. Bunu çarpı iki yapacağız. altı santimetre artı dikiş payı. İşte dikiş payını bir santimi verdiniz, bir buçuk santimi verdiniz. Ona göre bu değişir. Kemerimizin eni üç çarpı iki altı santim, bir de dikiş payımızla bir santim verdiğimizi sayarsak yedi santim en olarak hesaplanacak. Kemerimizin boyuna gelince kemer boyu üstte formülü de verdim. Bel ölçümüz yani yetmiş beş santim söz gelimi söylemiştik. Bel artı üç artı bir telada yapıştırdığımız için telanın da toplama payı da var burada, dikiş payı da var. Ee, şu an burada dikiş payı yok. Pardon, çok özür diliyorum. yetmiş beş artı üç artı bir yapıyoruz. Şu telanın toplama payıdır. Verebilirsiniz, vermeyebilirsiniz. yetmiş sekiz, yetmiş dokuz santimetre artı dikiş payı. İnşallah karışık anlatmamışımdır. Bugün çok konuştum çünkü. yetmiş dokuz artı bir dikiş payıyla seksen santimde kemerimizin boyu olacak. Burada niye iki yaptık? Kemerimiz iki kat olacak çünkü. Şöyle düşünün. Cetvelle anlatmaya çalışayım. Kabaca bir grafik çizim yapayım. Kemerimiz, kemerimizin ortadan katlanan yeri, katlama yeri. Bunu tele yapıştırdıktan sonra ikiye katlayıp ütülüyoruz ya. Bu da kemerimizin şöyle boyu olsa diyelim ki. Yani kemerimizin boyu şurası yetmiş beş artı üç artı bir dedik. Bir de artı dikiş payı dedik.
Tabii ki bu bel, bel ölçümüz ve şuradaki en ölçümüz her zaman kemer istediğimiz kemerin genişliğine göre değişecektir. Enini de ne yaptık? Kemer genişliğini diyelim ki üç santim istiyoruz. üç, üç, altı, yani üç çarpı iki eşittir altı santimetre olarak hesaplamış oluyoruz. Daha sonraki bir videomda da size kemer telasının hesaplanmasını anlatacağım. Şimdilik bu kadar.